Olba kazılarında o muhteşem çeşmenin, Nimfeum'un hemen altında bulunan lahit frizleri Silifke Müzesi'nde sergilenmeye başlandı. E, bu parçada bir askerin rütbe alması temsil ediliyor diye düşünülüyor. Muhteşem bir eser gerçekten. Yine aynı yerden bulunan bir başka friz de bu. Bu da artık Silifke Müzesi'nde sergilenmeye başlandı. Müze envanteri her geçen gün artıyor. Bu Eroslu lahit de yaklaşık beş on yıl önce yine bulunup buraya getirilen çok kıymetli bir lahitti. Yine yeni bulunanlar arasında, yeni buraya getirilenler arasında yirmi milyon yıllık bir hemşerimiz var. Bu deniz ineği fosili yirmi milyon yıl önce yaşamış ve örnekleri yalnızca Fransa ve İtalya'da var. Gördüğünüz bu fosilden Mersin'de iki adet bulundu. Bu da kente çok önemli bir anlam katıyor.